Herkese merhabalar. Oyun ve basket dünyasının yeni videosuna hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınızdayım arkadaşlar. Videoya abone olup like atıp bildirimleri de atarsanız ve arkadaşlarınızla da paylaşırsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, şu an videoya hemen geçelim. Ondan sonra videonun sonunda da size bir uyarım var ve başlayalım. Continue diyoruz. Normalde oynuyoruz arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar uzun zamandır niye video çekemedim derseniz onu zaten videosunu yaparım eğer istiyorsanız. Eğer istemiyorsanız zaten oyunun sonunda size bir duyurum var onunla alakalı. Zaten arkadaşlar bu oyunda arkadaşlar inceleme videosu olacak. Yani ben inceleyeceğim. Eğer isterseniz bunu canlı yayında da oynayabiliriz bu oyunu. Hmm, anladım. Arkadaşlar ben önceden izlediydim bu oyunu. Ama tabii ki bayağı zaman geçtiği için hatırlamıyorum. Hadi buyur, Granny'miz yaklaştı. Hocam sakin ol. Daha arkadaşlar Granny'de ilk deneyimim. Hadi hayırlı işler. Granny'miz nerede? Ha, hemen in zaten Granny, hemen. Hatta arkadaşlar ben kamerayı şöyle alayım ortaya. Siz her şeyi daha net görün. Veyahut da şurada dursun ya şöyle. Aynen böyle daha iyi. Arkadaşım. Ama yalnız bu böyle olmaz. Allah Allah. Arkadaşlar hareket ettirdiğimiz karakter birden hızlanmaya başladı farkındaysanız. Şu an arkadaşlar hiçbir fikrim yok ne yapacağıma dair. İstiyorsanız arkadaşlar biliyorsunuz elli abone olduk arkadaşlar. Canlı yayın yapabiliyorum mobilden. Bu oyunu canlı yayında oynayalım mı? Ne dersiniz? Ne haber?
Şimdi arkadaşlar dalga geçiyoruz da şimdi o da bizi dalga geçirecek. Ondan sonra göreceğiz. Oh. Ya hayır ya. Allah. Vallahi arkadaşlar tam arkamızdan gelmiş ya. İrkildim bir anda. Yok öyle bir şey. Granny tuzak koymuş bir de oraya. Yok öyle bir şey. Granny. Ya bir yürü gitsene oğlum ya. Bir yürü git. Tuzaklara dikkat edelim. Ya Granny bir yürü git oğlum ya. Çabuk çabuk. Hayır hayır. Oh. Arkadaşlar hayır ya. Dediydim gördü diye de dedim belki dedim kanlar ama kanmadı. Gerçi gözünün önünde yaptık. Heyecanlandım bir de arkadaşlar ya. Daha ilk defa oynuyorum Granny. Ya izledim de ben bu Granny videolarını bazı YouTuber arkadaşlardan. Ama tabii bayağı bir uzun süre olduğu için. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Ben pek bilmiyorum. Bu vazoyu ne yapacağız? Mesela şuraları bir araştırma yapalım. Hiç yapmadık. Direktman oyuna başladık. Granny'cim beni rahat bırak ya. Bir rahat bırak beni ya. Beni bir rahat bırak Granny'cim ya. Vallahi arkadaşlar heyecandan elim terledi ya. Ha, şimdi bulamazsın. Hadi bakayım. Ne oldu? Hadi bakayım. Ha. Hadi buyur ya. Evet. Üçüncü gecemiz çok güzel. Beş gece var. İki gece kaldı. Hadi buyur. Arkadaşlar yani pek bir <laughs> deneyim sağlayamadık şu ana kadar. Bilmiyorum. Yani daha ilk defa oynuyorum. Yorumlarda yazın yani arkadaşlar. Benim burada ilk ne yapmam lazım? Burada bir yazı gördük. Ondan sonra daha neler yapacağım? Hatta arkadaşlar canlı yayında istiyorsanız bu oyunu da oynayabilirim sizlerle birlikte. Bu yatağa girme olayı şurada varmış. Ha, benim o zaman diğer odada olmuyor mu? Ocağın yatağın altına girerim. Bir daha da çıkmam buradan.
Ne be Granny'cim ya. Habire yollarımız kesişiyor ya. Bir kesişmesin şu yolumuz arkadaşlar. Vallahi bir sal bir ya. Granny sal. Sal beni. Ben görmedim sanki onu ha. Granny. Hadi bakayım oradan sanki yakalanacağım. Kapat. Ben şuradan aşağı ineyim. Ha, bu winch handle arkadaşlar. Dışarıdaki arkadaşlar su kuyusu. Onun kapı kulu. Ya arkadaşlar bir çekmece sesine insan gelir mi ya? Çok güzel, buna da gelecek. Hmm, burası için tornavida lazım. Bu araba aküsü, arabayla kaçacağız herhalde. Anahtar lazım buna. Eyvah. Aa, ama bunlar buzlu değil ki camlar. Şimdi naneyi yedik işte. Oranın da anahtar lazım. İkide bir ses yapıyoruz. Şimdi şurada saklanalım. Kesin gelecek yani, o belli arkadaşlar. Ne dedim? Videolardan biliyorum arkadaşlar onu da. Hocam bir yere git, I see you, I see you. Ne diyorsun ya? Zaten sana kılım. Aa arkadaşlar. Burası anahtarsız açılıyormuş. Bizim tüfek bulmamız lazım. Yapma be. Hayır ya. Ah. <laughs> Çok güzel. Dördüncü gece. Son bir gece kaldı. Hadi buyur işte.
Arkadaşlar aynı yere atıyor yani oyun. Granny daha doğrusu yani. Hep aynı yere atıyor ve çıkıyoruz. Selamun aleyküm. Ya arkadaş. Bir tane daha olur Granny'cim olur. Zaten vuran vuran arkadaşlar ya. Evet. Daily last. Bilmem bir şeyler yazıyor işte arkadaşlar. Boş verin. Son gün. Son gün diyor herhalde. Arkadaşlar az önceki sesten kusura bakmayın. Hocam. Gözünü seveyim. Birden ses çıkarma. Bak bir de bekliyor ya. Oh. Yemin ediyorum bıktırdın ya. Al bak hadi buyur işte ya. Arkadaşlar görüyorsunuz mu? Gene tuzak. Hep tuzak atıyor ya. Hocam bir yürü git ya. Vallahi bir git. Bir sal bir beni ya. Daha ilk oynayışta deli etti. Gidiyorum arkadaşlar. Korkunun ecele faydası yok. Heh. Heh, hemen gör zaten. Şuraya bak. Nasıl koşuyor. Koşuşunu seveyim senin. Burada saklanacak yer yok ya. Fake de atabiliyor arkadaşlar bazen yani. Granny'miz. Yani silahın anahtarını bulmamız lazım. Yanlış hatırlamıyorsam bilenler yorumda yazsın. Arkadaşlar hatta ben bu oyunu canlı yayında yapmayı düşünüyorum. Sizin yardımınızla tabii. Ben daha ilk oynuyorum. Ya yapma be. Aa görmedi. İlginç. Aslında arkadaşlar o Granny'i aşağıya çeksek. Orada onu kilitlesek. Güzel olur aslında ya. Öyle yapalım. Ölmezsek. Gel Granny'cim. Ha gel. Gel evladım gel. Ee, nereden gideceğiz? Fake atma, fake atma. Fake atma. Aa! Arkadan gelmiş ya. Of, yandı, yaptığım yanlışlar. Evet arkadaşlar, bedelini göreceğiz şimdi. Daha hiçbir şey yapamadan da arkadaşlar öleceğiz.
Diyor. Hadi diyor. <laughs> Atla diyor. Nane yedik. Game over. Evet arkadaşlar. İlk game over'ımızı aldık. Arkadaşlar, dediğim gibi daha yeni oynuyorum. Yorumlarda sakın yazmayın ne biçim oynuyorsun diye. Daha yeni deneyimim. Ya çoğu kez izledim de ama bu Granny bir arkadaşlar izlediğimde hiç hatırlamıyordum. Yani lütfen yorumlarda yazmayın ya çok iğrenç oynadın hiçbir şey bulamadın diye. Daha ilk Granny oynayışım. Ha, evet arkadaşlar, bir de size bir duyuru yapacaktım. Onu da yapayım. Sonra videoyu kapatacağım zaten. Evet arkadaşlar, ben neden düzenli video çekemedim? Arkadaşlar, telefon habire sıkıntı çıkardı. üç kere servise verdik. Ondan sonra yapılmayınca da mecbur bazı yollara başvurmak zorunda kaldık. O yüzden arkadaşlar şimdi gene telefon elimde ama ben başka bir telefon alacağım. Onunla da videolar gelecek. Arkadaşlar ben size zaten video stoğu yapmaya çalışacağım bu telefonla. Oradan atacağım atacağım. Siz artık seyredebilirsiniz oradan. Yaklaşık bir ay falan oldu arkadaşlar en son videodan. Bu Granny'yi de arkadaşlar dediğim gibi canlı yayınlarda oynayacağım. Ona göre arkadaşlar yorumlarda yazın. elli abone olduk. Artık mobilden canlı yayın yapabiliyoruz. Sadece short attıktan sonra hiçbir sıkıntı yok. Mobilden canlı yayın açabiliyoruz. Altta arkadaşlar beğenileri çökmeyi unutmayın. İstediğiniz bir video varsa bu oyundan başka onları da yazın lütfen. Görüşürüz. Bay bay.